Asel Mira, anneciğim gel buraya. Ne oluyor?
Anne, anne bir dakika.
Anneciğim niye giydin bu elbiseyi? Ne oldu?
Aha.
Hii, ne oldu?
Bordu.
Aa, Banu Alya neden koparttın ablanın elbisesini?
Elbisesine basmışım yanlışlıkla.
Hii, sen bu elbiseyi neden giymiştin Bahar?
Balon partisi için.
Ay anneciğim o zaman gidemeyecek misin artık ya?
Demeyeceğim.
Banu Alya niye yırttın kızım ablanın elbisesini ya?
Basmış ya, basmışım yırtıldı.
Hii, nasıl yapacağız bunu? Bahar. Anneciğim başka elbise giysen olmaz mı?
Olmaz anne, bu en sevdiğim elbisem ya.
Mor mu giyinmek zorundasın partide?
Evet, herkes mor giyinecek. Ben şimdi pembe mavi giyineceğim.
Aa Banu ya. Asel Mira.
Olmaz.
Asel Mira yaramazlık yapma. Anneciğim ama nasıl yapacağız onu, dikmemiz lazım. Geç kalırsan ne olacak? Bak, o zaman şöyle yapalım. Hemen ben hızlıca onu dikmeye çalışayım. Sonra güzelce hazırlanalım. Sen o zaman bu dikilince hazır oluyorsun değil mi? Başka bir şey yapmaya gerek yok.
Hayır anne olmaz. Daha elbisemin her yerini süslemem lazım.
Nasıl süsleyeceğiz anneciğim? Elbisen yeterince süslü ya zaten.
Hayır, daha balonlarla kaplayacağız.
Balon elbise mi yapacağız bu elbiseyi?
Evet.
Anneciğim çok işimiz var. Nasıl yetişeceksin?
Ya tamam, çok üzüldüm ya.
Üzülme tamam, ben şimdi hemen hızlıca onu dikmeye çalışacağım. Sonra da balonları şişirip sana çok güzel bir elbise yapacağız, tamam mı anneciğim? İşte bu kadar.
Evet.
Arkadaşlar hemen 2 dakikada diktim. Şimdi anneciğim balonlarımızı getiriyorum. Böyle uzun uzun balonlar vardı, sosis balonlar. Onlarla böyle çok güzel elbise yapalım mı sana?
Evet. Anne bak burada da balon.
Rengarenk mi olsun Bahar?
Evet anne, rengarenk olsun.
Tamam. Banu ya o yuvarlak balonlardan değil, sosis balonlardan yapacağız. Böyle uzun uzun yapacağız. Şişirmesi birazcık zor olabilir ama anneciğim çok güzel yapacağız seni.
Yukarıda bir tane şişme pompası var. Onu getirsene.
Hadi Banu Alya sen onu getir anneciğim. Ben de balonlarımızı çıkartayım. Ablanı bir an önce hazırlayalım. İşte bakın rengarenk bir sürü sosis balonumuz var Bahar.
Anne olmuyor.
Anneciğim bunu nasıl şişireceğiz? Ay Selmira da geliyor.
Anne yok.
Patlatırsın onları, alma. Yok mu? O zaman bunları ağzımıza şişirmek zorundayız ya. Balon şişirme makinemiz gelmedi.
Yok anne.
Gelseydi onunla şişirirdik. Neyse o zaman ben şunu da şişirmeye çalışayım Bahar. Anneciğim ne kadar süremiz kaldı? Yarım saatimiz falan mı var?
Evet.
Ay nasıl yetişeceksin ya? Aa, sen bir hep onları yere döküyorsun. Olmaz ki öyle.
Anne bu şişmiyor ki.
Anneciğim o şişirme pompasını bulmamız lazım. Biz bunu şişiremeyiz ki. Çok zor olur böyle. Banu Ali her yere baktın mı?
Evet.
Bir de ben bakayım geleyim. Belki ben bulurum ama siz o arada Selmira'ya bakın, tamam mı anneciğim? Sizi gidi şaşkınlar. Dolabın içindeymiş ya, buldum.
Ben yapacağım.
Ya Selmira oraları dağıtıyor. Hadi bakayım anneciğim getir. Bahar yırtmadan bana ver anneciğim, bakayım getir.
Sen sok biz şişirelim.
Tamam getir bakalım. Anneciğim ben ucunu tutuyorum, hadi bakalım.
Anne Noel Baba gibi oldu.
Hadi.
Şişmiyor bu.
Anne dur, sen bırak bir.
Öyle şişmez, tutman lazım. Havası çıkıyor. Evet olmuştu Bahar. Ay oluyor işte. Yaşasın Bahar, yaptın. Daha hızlı şişirmen lazım. Anneciğim en iyisi ben şişireyim bunların hepsini. Tek tek güzel senin üstüne balondan elbiseyi yapalım. Sonra sen hemen artık partine git, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar çok zor bir uğraşın sonunda bir sürü. Arkadaşlar böyle balonları şişirdik. Asel Mira'ya bakın, o da yaramazlık yapıyor. Gel bakayım buraya.
Şimdi ben hazırlıklarıma başlayacağım.
Asel Mira'ya da bir elbise yapalım mı? Ne hazırla anneciğim, bize yardım mı edeceksin?
Evet.
Aferin benim kızıma. Evet Bahar bak, bence de öyle yapalım. Çok güzel oluyor.
Hayır, Aselmira.
Şöyle şuralardan çıkartalım bunları. Böyle elbise gibi olsun. Dur.
Aselmira buraları açıyor.
Asel Mira yaramazlık yapma bak, içeriye gidersin yoksa. Şunu da al bakalım Bahar'cığım şöyle. Ay çok güzel oluyorsun ya. Kollarına da takalım bak, bir tanesini sarı yapalım şöyle kollarına, tamam mı?
Tamam.
Diğer renk hangisi olsun? Pembe olsun mu?
Pembik.
Tamam, diğerine de koyu pembe yapalım. Sonra arkana doğru komple balon yapalım seni, tamam mı? Sonra partiye hazır olacaksın. Ya sen ne istiyorsun yaramaz? Seninle uğraşmaktan ablana yoğunlaşamadık. Bak 10 dakikamız kaldı sadece. Şimdi çok güzel oldun.
Abla, sana bir tane sürprizim var.
Ne sürprizi var?
Neymiş o?
Sen de balon şişirdin ablana.
Evet.
Hadi sen de o zaman balonu ver de anneciğim, ablan gidecek şimdi. Ne yapıyorsun BANU ALYA? Dur. Allah! Niye patlattın BANU ALYA? Kızım dur sana. Niye patlatıyorsun? Kızım ne yapıyorsun BANU ALYA?
Sen bana patlatmıştın.
Mahvoldu ya kızın elbisesi ya.
Sen patlatmıştın. Olmuyor.
BANU ALYA ablan yaptı diye sen de yapmak zorundasın. Anneciğim geç içeri bak, ablan ağlıyor, bir geç ya. Bahar tamam üzülme anneciğim, iki tane patlattı sadece.
Hayır, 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 hayır.
BANU ALYA kızım yapma diyorum sana ya.
İyi oldu ona. Bana patlatmıştı.
Bahar anneciğim üzülme, bir dakika dur ya. Tamam patlatmayacak da. Dur bak şunları şöyle öne getirelim.
Tamam, patlatmayacağım.
Aferin anneciğim, bekle orada bak. Kızacağım vallahi ya, tamam bak. Bak.
Ağlıyor.
Ne oldu, sen korktun mu? Sen niye ağlıyorsun? BANU ALYA ablan yüzünden hep. BANU ALYA bak.
Anne bana gerçekten sürprizim var.
Hayır sakın yapma bak, çocuğu da korkutuyorsun. Ablanın elbisesi mahvoldu ya. Tamam anneciğim üzülme, tamam bak. Şu şekil yapalım tekrardan, gel. Şunu da al. Şunu da yapma.
Hayır, hayır anne.
BANU ALYA ver şu kürdanı bana hemen. Ver onu bana.
Ona patlatırım ha.
BANU ALYA. Yapma diyorum sana kız. Kürdanı ver bana bak. Yapma ablan ne kadar güzeldi.
Vermeyeceğim.
Elbisesinin haline bak.
Hayır, hayır.
Yapma BANU ALYA.
Hayır, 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 hayır.
Yapma. Kızım yapma.
Ya anne ya.
Patlattı yine ya Banu Alya, yapma diyorum sana. Anneciğim tamam merak etme. Kızım dur. Benim elimdekini bari patlatmasana. Kızım ben hiç korkmuyor da. O da gitti, evi de mahvettim Banu Alya. Seni babana söyleyeceğim. Gerçekten babana söyleyeceğim. Banu Alya sen içeri git. Bak kardeşini ağlattın. Gel anneciğim gel. Gel, korktun mu sen? Banu Alya. Ay sen mi anneciğim?
Bir daha patlatayım mı?
Banu Alya hemen kardeşini ilk önce içeriye götür. Senle bu meseleyi konuşacağım Banu Alya. Götür. Geç annem gel.
Tamam anne, bir daha yapmayacağım.
Hadi içeriye geç. İçeriye geç annem. Hadi içeriye geç anneciğim.
Anne.
Ağlıyor ağlıyor. Gel anneciğim gel.
Ben ablama sürpriz getireceğim, tamam mı?
Bak çocuğu korkuttun. Tamam sürpriz getirecekmiş. Bak patlatmayacak herhalde.
Anne bak.
Bak öyle de güzel şekiller oldu anneciğim. Hala çok güzelsin bence. Banu Alya daha patlatmayacak. Ne yapıyorsun? Aa, kalp gibi falan bir şeyler yaptın ya. Ne yaptın öyle?
Evet, çok güzel.
Hadi anneciğim artık göster.
Evet göster.
Bak aa yine patlatıyor. Kızım patlatma diyorum. Kardeşin korkuyor diyorum Banu Alya.
Çok güzel şekil yapmıştım ya.
Anneciğim peki balon. Ne yapıyorsun ya? Aa sürekli patlatıyor. Banu Alya gerçekten çok kızacağım sana. Gel. Gel anneciğim gel. Gel biz içeri gidelim. Babana söyleyeceğim seni Banu Alya. Nasıl korkuttu çocuğu da ya. Tamam. Ben sana mama yapayım mı anneciğim? Mama yapacağım sana. Banu Alya ceza vereceğim sana. Çok yaramazsın. Tamam gel. Ben hiç uyu tamam anneciğim sen. Ben şimdi Banu Alya'ya kızıp hemen geleceğim tamam mı? Yap. Asel Mira'nın mamasını da verdim. Banu Alya ortalığı mahvettin. Bak bir de balonları patlatıyorsun. Ablam partiye geç kaldı.
Güzel olacak ya.
Banu Alya gerçekten büyük ceza alacaksın. Bak yapma diyorum.
Anne ben de ne yapabilirim? Bir yerde sim dedim güzellik.
Hayır sim falan dökme anneciğim. Sim bir kere üstünden kayar gider. Anneciğim yine 4-5 tane var. Bak şöyle yapalım. Dur bak şunu şöyle yapalım. Banu Alya yapma diyorum ya. Niye laftan anlamıyor bu kız? Hem bak şurada da bir tane balon vardı. Ben şunu da vereyim sana. Heh, şunu da al anneciğim. Bunu ne yapalım? Neresine koysak bunu şöyle?
Şöyle buralarda dursun işte.
Ya da o da elinde dursun böyle oynaya oynaya gidersin anneciğim.
Evet. Hayır hayır hayır.
Banu Alya yapma diyorum. Bak hala balonu patlatma peşindesin ya. Korkuttun ablanı. Anneciğim iyi misin Bahar? Korktun mu? Banu Alya ver şu kürdanı bana. Kürdanı ver bana. Yeter artık ya. Şu evin haline bak. Çocuğun elbisesi kıyafeti mahvoldu. Tamam anneciğim bak iki tane şöyle yaparız. Süs model gibi yaptık dersin bak. İki tane buradan dersin bak. İki tane böyle. Bak dön bakalım. Bak iki tane de burada var zaten. Dur bak. Evet. Bak şimdi güzel oldu. Arkada sadece 3 tane var. Olsun. Öyle model yaptım dersin.
Banu Alya. Banu Alya seni var ya.
Çok güzel oldu.
Tamam anneciğim tamam, sakin ol Bahar. Gel.
Hayır böyle nasıl çıkayım ben bahçeye ya? Kalmış bir iki balonum ya.
Tamam dur. Şu arkada 4 tane vardı ya anneciğim. Dur şunu şöyle öne doğru getirelim. Şunu getir, şunu al anneciğim. Bak Banu Alya, Asemira da geldi. Patlatma, ağlarsa sana kızarım bak, tamam mı?
Sen ya.
Gel annem sen içeriye git anneciğim. İçeriye git. Ay mamayı da attı yere ya. Ne oluyor bugün akşam akşam? Gel anneciğim gel. Hadi içeriye gidelim biz. Yürü anneciğim.
Gidebilir misin?
Anneciğim ama arkadaşların aşağıda kapının önünde bekliyor. Böyle git bak, böyle de çok güzel oldun. Ben şimdi Asemira'yı hemen yatırıp geleceğim. Gel anneciğim sen korkuyorsun gel. Hadi gel. Gel anneciğim gel biz içeri gidelim. Akıllı kızım benim. Hop. Hadi anneciğim yapacağız, tamam mı? Çok güzel oldu böyle. Kardeşini de yatırdım. Hemen arkadaşların aşağıda bekliyor. Hemen git. Banu Alya. Allah seni ne yapmasın ya. Son 2-3 tane kalmıştı. Kızım versene şu kürdanı, ver bana. Ver şu kürdanı Banu Alya. Şu kürdanı ver bana hemen. Bak ben koşuyorum. O da ablasının peşinden koşuyor. Ne oluyor burada? Kızım versenize şu kürdanı. Bak Bahar kaçtı. Ortalığı falan her yeri sen toparlayacaksın.
Tamam. Ben sana bir şey vereceğim.
Yalan söylüyorsun. Ver o kürdanı. Önce kürdanı ver. Yapma Banu Alya. Yapma. O da patladı. Tamam gel, üzülme, gel buraya gel. Gel anneciğim gel, tamam. Banu Alya seni öğretmenine de söyleyeceğim. Seni arkadaşların herkese söyleyeceğim seni. Tamam gel, o 3 tane balonla gel, şekil yapacağım ben, gel. Gel. Gel arkadaşlarım bekliyor, gel. Gel şöyle. Aa bak şöyle şu yandan gibi olmuş. Dön bakayım. Bak şu mavi de şurada anneciğim, dur. Dur. Banu Alya yapma diyorum. Gel şöyle dön bakayım. Bak şimdi şu maviyi de yapacağım. Dur. Allah seni Banu Alya, yüreğim ağzıma geliyor. Ne patlatıp duruyor bu ya?
Ya bir gidin ya.
Tamam aç kapıyı dur. Ya bir dur bak. Anneciğim bir dur diyorum.
Bu nedir ya?
Kızım yapma.
Anne bir kalmış bir balonum ya. Bunu da patlat istiyorsan.
Banu Alya, Banu Alya.
Ya.
Hadi böyle git, hemen böyle kaç, böyle git. Bir tane balon olsun, bir tane balon yaptım ben dersin. Kızım yapma.
Ya anne ya.
Küstü gitti çocuk. Gelin buraya çabuk.
Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Bahar ve Banu Alya ile birlikte ne yapıyoruz kızlar?
Kış hazırlığı yapıyoruz anneciğim.
Evet arkadaşlar, bizim memleketten gelen böyle taze taze güzel fasulyelerimizi kış hazırlığı için hazırlayacağız.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ne yapacağız Bahar'cığım?
Fasulye yapacağız arkadaşlar.
Tamam, fasulye yapacağız ama nasıl yapacağız? Şimdi fasulye kırmayı acaba arkadaşlarımız biliyor mu? Annelerine yardım ettiler mi? Bir soralım önce onları. Eğer yardım ettiyseniz de yorumlara yazın arkadaşlar ve videoya da başlamadan önce beğenilerinizi bol bol bekliyoruz.
Like da atmayı da unutmayın.
Evet, beğeni anneciğim zaten like atmak ya.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar fasulye kırmayı bilmeyen arkadaşlarıma bir göstereyim.
Evet arkadaşlar, Bahar çok sever çünkü bana yardım etmeyi.
Arkadaşlar ilk başta şöyle kırıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, iki ucundan birer tane kırıyoruz.
Sonra şöyle küçük bir şekilde bölüyorsunuz.
Evet.
Şuradan da şuradan da. Ve bunları buraya atıyoruz.
Evet, onu da şuraya atıyoruz. O da alacak tabii ablası, siz gibi meraklanıyor.
Anne bunları nereye atıyoruz? Anne.
Oo Banu Ali anneciğim çok kırdın ama bak şu sadece şu uç kısmını kıracaksınız.
Anne. Anne bir de bak mesela senin önünde bir tane küçük var.
Efendim kızım.
Küçükleri ne yapıyoruz?
Evet.
Anne sen hani turşu yapıyordun ya.
Minişleri.
Bak şimdi bunların ikisini bölüyoruz.
Evet.
Buraya koyuyoruz.
Anneciğim turşulukları bölmüyoruz. Direkt böyle koyacağız.
Bölme.
Sadece şöyle şu uç kısımlarını arkadaşlar alacağız. <gasps> Bu arada fasulye yemeğini unuttuk kızlar. Arkadaşlar bir yanda da fasulye yemeği koyduk biz taze taze yiyelim diye. Baksanıza soğanımızı, domatesimizi koymuştuk.
Kısayım mı?
Anneciğim dur, evet kısalım. Azıcık da anneciğim buna domates ekleyeceğiz. Fasulyeleri sen dökmek ister misin tencerenin içine? Tamam bak şimdi.
Evet. Hayır ben dökeceğim.
Tamam beraber.
Anne.
Şimdi fasulye burada duracak.
Anne sen ya.
Asel Mira. Anneciğim sen Asel Mira'yı tut.
Dökeyim mi? Döküyorum.
Yaramazsın. Dur anneciğim dur, azıcık da salça koyacağız arkadaşlar.
Anne ben koyabilir miyim? Anne lütfen.
Dur anneciğim salçasını ben koyayım. Şöyle karıştırmam lazım. Az koyuyorum arkadaşlar. Bu çok taze olduğu için fasulyemiz. Domates de koyduğum için fazla yoğun salça tadını istemiyoruz. Bahar'la Banu Alya da öyle çok sevdiği için böyle yapıyorum.
Evet. Fasulyeleri ben dökeceğim. Hayır.
Yarısını Bahar döksün, yarısını da sen dök, olur mu?
Tamam evet.
Tamam dur anneciğim. Salçası biraz kavrulsun. Sonra da fasulyeleri dökelim.
O zaman biz o arada bundan yapalım.
Evet, Aselmira'ya da bakın bu arada. Arkadaşlar baksanıza daha bir sürü fasulyemiz var. Bunları ayırmamız lazım. Turşulukları, normal haşlamalıkları. Asel, sen bize yardım et. Yaramazlık mı yapıyorsun ya? Bu kıyafete sana niye bu kadar çok yakışıyor? Çok güzel oluyorsun. Sen farkındasın değil mi Aselmira? Sen de mi istiyorsun fasulye? Bir tane sana vereyim mi? Al. Senin gibi bebiş vereyim dedim. Allah büyük fasulye çıktı. Kızlar bir tane bebiş fasulye versenize.
Büyük. Bebiş fasulye.
Asel Mira'ya. Evet işte buldum buldum.
Aha orada.
Asel Mira bunu da sana vereyim mi? Al bakalım. Kendin gibi bebiş fasulyeyi al.
Bu da büyük ya.
Afiyet olsun. Hadi ye bakalım çiğ çiğ.
Böyle yapıyoruz.
Bahar anneciğim kavruldu. İstersen gel. Dök anneciğim.
Hayır, anne ben dökeceğim. Ben dökeceğim.
Tamam yarısını ablan yarısını sen dur. Şöyle yapabilirsin bak, öyle dökmekte zorlanırsın bak. Şöyle al birazcık.
Ha, anne ben, anne.
Hop içine at hadi.
Ya ben neden?
Tamam hadi dök. Daha çok var anneciğim.
Anne benim ömrüm yetmediği için.
Tamam kıstım. Evet.
Ben de. Hayır anne çok uzattım ya.
Ya niye siz sürekli kavga ediyorsunuz, anlaşamıyorsunuz?
Anne ben ne yapayım? Anne daha çok var.
Tamam anneciğim yarısına geldiğinde ben ablana uyaracağım Banu Alya'cığım. At Bahar.
Anne.
At anneciğim at.
Anne eline gelir diye korkuyorum.
Gelmez gelmez. Gelse de bir şey olmaz anneciğim.
Yeter mi anne bu kadar?
Bir daha koy. Tamam yeter hadi. Şimdi her yere döktün anneciğim.
Ay dur.
Her yeri fasulye yaptın.
Bir şey olmaz ki.
Tamam şimdi sıra Banu Alya'da. Sen dök bakalım Banu Alya'cığım.
Anne sen bir ayağını basıyor.
Sen Mira'yı birazdan yollayacağız mutfaktan. Elin mi yandı Banu Alya, iyi misin?
Yanmadı.
Ne oldu sana? Sen ne istiyorsun arkadaşlar? Ayağımın dibinde ya sürekli Asel Mira.
Bakar mısınız şuna?
Anne küçük fasulyeleri şuna atıyoruz değil mi?
Evet anneciğim, bebiş fasulyelerimiz.
Anne ya.
Arkadaşlar biz böyle turşuluk minik fasulyelere bebiş fasulye diyoruz.
Anne, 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 anne,
Onları buraya... Kızım bu büyük değil mi? Bunun ne işi var bebiş fasulyelerin arasında ya?
Sen koymuştun.
Tabii ben koymuşumdur arkadaşlar. Bahar'la Banu Alya koymadı, ben koydum yani.
Anne ben koymadım.
Siz benden daha iyi biliyorsunuz çünkü.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi fasulyemizi kavurmaya bırakıyoruz.
Anne.
Ne oldu?
Sen
Kızım ne yapıyorsun sen? Karnın mı acıktı ya? Fasulye vereceğim sana. Patates mi aldın sen eline? Ver şunu, yaramaz ya. Çok acıktı demek ki. Hayır olmaz, böyle yenmez bu. Fasulye yiyeceğiz, gel. Ablalarının yanına otur. İlk önce bir işimizi bitirelim.
Anne. Daha demin sen patatesi.
Kızlar nasıl bitireceğiz bu işi? Hayır Asel Mira.
Ay Allah.
Allah'ım ya Rabbim, işin gücün yaramazlık. Bence Asel Mira'yı mutfaktan gönderelim. Asel Mira çık bakayım sen mutfaktan.
Anne. Daha demin sen patatesi tutamamıştın.
Evet anneciğim, elinden fırlattı bir de o tarafa. Arkadaşlar masanın altına doğru yuvarlandı. Nasıl gidiyor kızlar?
Evet anne çok iyi gidiyor. Hadi bitti fasulye.
Eğlenceli mi kış hazırlığı yapmak? Peki neden kış hazırlığı yapıyoruz sizce? Arkadaşlarımız biliyor mu acaba bu sorunun cevabını?
Çünkü kış olduğu için yağmur yağıyor.
Tamam, yağmur yağıyor ama onunla alakalı bir durum değil. Mesela neden biz kışın fasulyeyi alıp taze taze tüketmiyoruz da şimdi neden fasulyeyi kırıp dolaba koyup yiyoruz peki?
Neden?
Bilen arkadaşlarımız varsa yorumlara yazsın. Arkadaşlar şundan dolayı, çünkü her sebzenin, meyvenin belirli bir zamanda olgunlaşma süreci var. Mesela işte fasulye bu aylarda çıkıyor. Bu birkaç ay içerisinde çıkıyor. Sonraki aylarda mesela Aralık'ta, Ocak'ta, Şubat'ta çıkan fasulyeler arkadaşlar doğal olmuyor o kadar. Yani bunlar şimdi kendi zamanında olduğu için doğal ama onlar doğal değil. Biz doğal tüketmek için dolapta saklayarak tüketmeye devam ediyoruz.
Anne sen biraz.
Nerede?
Evet.
Balkona mı çıkıyorsun sen? Gel buraya yaramaz, gel. İşin gücün yaramazlık. Ne yapıyorsun? Ağzının kenarında ne var senin?
Evet ya.
Fasulye yemiş. Otur ablalarının yanına kızım. Sen niye sürekli bakar mısınız? Hepsini döktü ya. Bunun işi gücü yaramazlık sadece. Ne yapacağız biz? Nasıl yapacağız? Kızım dursana. Asel Mira dur diyorum ya. Aa, ne yapıyorsunuz?
Ayağımı
Bahar gülme krizine girdi. Asel Mira bak atacağım seni mutfaktan diyorum, yapma. Kızım Allah. Tamamen ters çevirdi. Al bakalım, kafanda dursun o zaman bu. Nasıl kış hazırlığı yapacağız biz seninle ya? Kızım siz niye gülüyorsunuz? Yardım etsenize. Ha, kendisi arkadaşlar döktü oraya. Şimdi bak bir tane. Aferin, gel o zaman şöyle yapalım Banu Ali. Ay Asel Mira gel. Hop bakın şimdi ne yapıyoruz Asel Mira? Hoppala. Asel Mira fasulyesi oldu. Arkadaşlar bunları nasıl olsa yıkayacağımız için ben rahatım. Asel Mira'nın oynamasına izin veriyorum. Bol bol çünkü yıkayacağım. Tamam. Hadi artık Asel Mira'cığım sen çıkıyorsun. Ne oldu? Fasulye mi var orada? Arkadaşlar her yeri fasulye olmuş ya. Ne yapıyor bu kız ya?
Sen misin bu kadar fasulyeyle oynamak isteyen? İşte böyle olur. Hadi gel anneciğim, koyalım tekrardan buna.
Sonra kafasından aşağı dökelim.
Tabii tabii, oyun oynuyoruz çünkü burada, değil mi Bahar'cığım? Bir kere yaptım sadece.
Evet.
Başka yapmayacağım. Arkadaşlar şimdi bu fasulyeleri ayırdıktan sonra birazını haşlayacağız ve dolaba koyacağız.
Ben birazını da turşu yapacağız.
Evet, birazını da turşu yapacağız arkadaşlar.
Ay. Demek.
Eğer Aselmira izin verirse tabii ki. Hala dağıtmaya devam ediyor. Kızım bir bıraksana yavrucuğum. Bahar hayır. Kızım yapmayın diyorum. Siz ne yapıyorsunuz ya? Oyun mu oynuyoruz? Bahar, Banu Ali, Aselmira'yı da alıp içeri geçin ya. Ben yaparım kendi kış hazırlığımı.
Hayır. Hayır.
Olmaz ki böyle.
Anne çok eğleniyoruz da. Başka ne istiyorsun kızların eğlenmesinden?
Tabii sen anneciğim, tabii siz çok güzel eğleniyorsunuz. Buralar her yer dağılıyor. Sonra kim uğraşacak? Ben uğraşacağım tek başıma. Heh, aferin. Ha, bir taneyi de attın, onu da başka tarafa attın. Arkadaşlar en iyisi ben Aselmira'yı yollayayım buradan. Aselmira içeriye gitsin. Biz de o arada fasulyeleri halledelim. Yoksa akşama kadar işi bitiremeyeceğiz. Arkadaşlar Bahar Aselmira'yı da alıp içeri gitti. Bir Bahar geliyor yanıma, bir BANU ALYA geliyor. Sırayla fasulyelerimizi yapıyoruz. Sade bu kadarcık kaldı arkadaşlar. Baksanıza şu uçlarından çıkan fasulyelere ne kadar çok, değil mi BANU ALYA ya? Bir sürü fasulye arkadaşlar ayıkladık. Şöyle şunlar turşuluk olanlarımız. Bunlar da böyle normal yemeklik olarak ayırdık. Banu Alya'cığım artık burayı bitirelim de anneciğim. Çok karnım acıktı. Taze taze fasulye yemeğimizi yiyelim mi? Ne diyorsun?
Olur.
Arkadaşlar şimdi de Bahar geldi yanıma. Bakar mısınız ama bayağı da azalttık. Sıra sıra Bahar'la Banu Ali yer değiştirdi. Bakın turşuluğumuz böyle bu kadar oldu. Bayağı çok.
Anne o kadar turşuyu ne yapacaksın?
Bu da yemekliğimiz oldu. Anneciğim kış boyunca yiyeceğiz. Çünkü biliyorsun turşu anneciğim böyle bizim vücudumuz için, bağışıklığımız için kışın özellikle de böyle grip gibi, işte solunum yolu enfeksiyonları gibi hepsine çok iyi gelen bir yiyecek.
Çok sağlıklı. Mesela hasta olduğumuzda mesela turşu şeyi.
Olmadan önce yemek anneciğim, olmadan önce yemek çok iyi turşuyu. Bağışıklığımızı güçlendirdiği için. O yüzden bol bol turşu yapacağım bu sene.
Anne.
Yiyip hasta olmamayı planlıyoruz.
Anne. Anne bak şimdi.
Efendim kızım.
Dur. Bu değil. Bu olmaz. Heh, bak şimdi. Aynı anda böleceğim.
Wow arkadaşlar, Bahar artık hızlandı çünkü bıktı artık.
Hıcar. Cur.
Bir an önce bitsin diye fasulyeleri.
Hıcar. Cur.
Aa, ne güzel ses çıkıyor öyle cırt cırt diye, değil mi? <laughs> Arkadaşlar biz burayı bir an önce bitirip sonra da fasulyemizi yiyip karnımızı doyurmak istiyoruz.
Hıcar. Cur. Hıcar. Cur.
Çünkü gerçekten çok acıktık, değil mi Bahar?
Cırtını yırt yırt. Evet anne, karnım gerçekten çok acıktı ya.
Tamam anneciğim, burayı o zaman bir an önce hızlıya saralım biz. Turbaya alalım kendimizi. Yemeğimizi yiyelim, karnımızı doyuralım.
1, 2, turbo.
Aa, ne yapıyor arkadaşlar? Bir değişik turbaya alıyor Bahar. Oyun oynayarak turbaya alıyor.
<laughs>
Sonunda bitti. Bakar mısınız? Vallahi bayağı yorulduk arkadaşlar ya.
Ha. Arkadaşlar şuna bakın.
Şunlara bakın. Oo, Bahar. Eğer dışarıda olsaydık ne yapardık biliyor musun?
Sen dururdun böyle, ben böyle bunları senin kafandan aşağı doğru atardım.
Anne şimdi açsana.
<laughs> Tamam, getir kafanı.
Dur dur.
Getir bakalım. Tamam anneciğim, baksana bayağı çok. Hazır mısın?
Evet.
1, 2, 3. Kızım her yere ne oldu ya? Dur, tokaların arasına falan girdi, gel. Saçlarım başlarım mahvoldu. Bak bakayım bana. Tamam, gitti şimdi.
Anne belim.
Ne oldu?
Kış hazırlana kadar zormuş ya.
Arkadaşlar bakar mısınız? Bahar devrildi oraya. Belin mi ağrıdı?
Evet.
Anneciğim kışın böyle ben taze fasulye yapıyorum, önüne getiriyorum. Bir de bazen yemiyorsun. Ne kadar zorluklarla yapılıyormuş gör. Bundan sonra böyle belki daha iştahlı yersin.
Oo.
Ne dersin?
Evet anne.
Arkadaşlarımıza da söyleyelim. Arkadaşlar.